Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Suriye'deki gelişmelerin diplomatik boyutuna değinmek istiyorum. Şam'a dikkat çekici ziyaretler artıyor. Heyet Tahrir-i Şam lideri Ebu Muhammed el-Colani'nin başına on milyon dolar ödül koyan Amerikalılar Şam'ın yolunu açtı. A B D Dışişleri Müsteşar Yardımcısı Barbara Leaf, Şam'la diplomatik teması kuran ilk Amerikalı yetkili oldu. Colani ile görüşürken on milyon dolarlık Wanted ilanı da böyle çaktırmadan kaldırıldı. Artık o bir aranan terörist değil. Cihadi grupların saha unsuru olarak kullanıldığı Türk, Amerikan, İngiliz ortak yapımı hamle A B D'ye Suriye'de hedeflerinin çoğunu sağladı. İran gitti, Hizbullah'ın ikmal hattı kesildi, işgalci İsrail stratejik derinlik kazandı. İstihbaratçıların kara listesindeki e, isimlerle e, görüşmeler yapması normal. Yani istihbaratçılar zaten bu iş için var. Leaf'in e, Şam'a gönderilmesi ilişkileri di- diplomatik angajman aşamasına e, geçirdi. Ardından beklendiği üzere Dışişleri Bakanı seviyesinde ilk ziyareti dün Hakan Fidan yaptı. Fidan'dan sonra Ürdün Dışişleri Bakanı Eymen El-Safadi bugün Halk Sarayı'nda Colani ile bir araya geldi. Yine Katar Dış İlişkilerden sorumlu Devlet Bakanı Muhammed bin Abdülaziz El-Haleyfi başkanlığındaki bir heyet de Colani ile görüştü. E, bu arada Suudi Arabistan'dan da Kraliyet Divanı'ndan bir heyet Şam'a gitmiş durumda. Bu minvalde temasların arttığını söyleyebiliriz. Kimse Şam trenini kaçırmak istemiyor. Suriye'deki iktidar oluşumuna etki etmek için şu sıralar Şam'ın yolunu tutanlar illaki artacaktır, olacaktır. Belli ülkeler bekle gör taktiğiyle temkinli gidiyor. İki tür refleks görebiliriz. Suriye'deki yeni süreci kendi haline bırakamayız, iktidar oluşumuna yön vermeliyiz diyenler var bir tarafta. Diğer tarafta işte bunlar pardon bu, bu tarafta olanlar işte hızlıca elçilikleri açıp diplomatik temaslara geçtiler. Türkiye, A B D, Fransa ve İngiltere bunlar arasında yer alıyor. Diğer taraftan H T Ş'nin iktidarı tekelini alıp almayacağını görmemiz lazım. Ya da çoğulcu bir e, sistem, demokratik bir sistem e, mi kuracaklar yoksa Talibanvari bir sistem mi kuracaklar? Bunu beklememiz, bunu anlamamız lazım diyenler var. Yani peşinden H T Ş'yi meşrulaştırmayalım kaygısı bu tarafta öne çıkıyor. Bu kategoride yer alanlar tamamen uzak duruyor mu? Tabii ki değil. Onlar da istihbarat ya da alt düzey dışişleri kadrolarıyla E, temaslarda bulunuyor, nabız yokluyor, dinliyor vesaire. Fidan'ın teması diğerlerinin ziyaretlerinden bariz bir şekilde ayrılıyor. Çek, e, pek çok e, sembolik vurgu var burada. İbrahim Kalın, Colani ile işte Emeviye Camii'ne giderken bir görüntü vermişti. E, Fidan da Şam'a nazır Kasyun Dağı'nda Colani ile çay içerek poz verdi. Colani, Kasyun'dan ilk görüntüsünü İsrail'in Şam'a düzenlediği bombardımanın ardından dumanlar yükselirken vermişti. Böyle çok ironik bir tablo oluşmuştu. Bir taraftan Şam bombalanıyor, diğer taraftan Şam'ın fethi için liderlik yapan e, Colani bunu izliyor tepeden. Kasyun Dağı'na kutsiyet atfedenler Şam'ın yeni hakimleri oldu. Bazı inanışlara göre Kabil, Habil'i Kasyun Dağı'nda bir mağarada öldürdü. İbrahim, Musa, İsa, Lut ve Eyüp peygamberler Kasyun Dağı'nda dua etti. Haliyle eskiden Şam'a gidenler Kasyun'a vardıkları zaman ayakkabılarını çıkarır, kutsal topraklara geldik diyerek yalın ayak yürürdü. Bugün işte bu manzaraya bakanlar belki bu tarihi ve bu geçmişi ya da bu inanışları da hatırlıyor. Fidan ve Colani'nin kucaklaşması bir kavuşma gibiydi. Ben daha önce de söylemiştim. Fidan, Colani'nin dönüşüm sürecini ya da bu işte görüntüyü en azından perde arkasından teşvik eden, idare eden isimlerden biriydi. Haliyle e, Colani'yi bugüne hazırladılar ve amaçlarına da ulaştılar. Colani'nin IŞİD ve El-Kaide militanlığından Halk Sarayı'nda kurucu liderliğe uzanan transformasyonundan bahsediyoruz. Burada son bir detay da halloldu. Neydi? Artık konuklarını kravat takarak karşılıyor. Yani bu giysiyle ilgili, yani tabii ki e, sosyal medyada da giysinin dönüşümüyle ilgili de böyle görüntüler paylaşılıyor. En son görüntü kravatlı Colani görüntüsü. Ahmet El-Şara ismini de kullanıyor kendisi, gerçek ismini. Bu görüntü meşruiyet için kafi mi? Evet, birileri bunu satın almak istiyor ve onlar için kafi. Yani e, şurada tabii ki e, görüntünün de ötesine geçersek şunu vurgulamak lazım. on dört yıllık kirli müdahaleler, vekalet savaşları, doğrudan müdahaleler, çökertici yaptırımlar ve nihayetinde cihatçı grupların hamlesiyle gelen rejim değişikliği Erdoğan'ı Bilad-i Şam'da söz sahibi yapıyor. Bilad-i Şam, Suriye'den daha büyük bir etki alanına işaret ediyor. Yani sadece Suriye söz konusu değil.
Bütün bunlar Afganistan ve Irak işgalle, işgallerinden beri genişletilmiş Orta Doğu'da Amerikan düzeni karşısında dikenleri ayıklayan operasyonlar için sunulan muhteşem katkılar sayesinde oldu. Ya da İsrail için çevre temizliği yapan katkılar sayesinde. Erdoğan, Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir diyen bakış açısına uygun ama Amerikan çıkarlarına da hizmet eden manevralarla işte istediğini aldı. Neticede demek istediğim bu. Fakat bu iyimserliğin ömrü ne kadar sürer? İşte burada soru işaretleri var. Bundan emin değiliz. Çünkü saha son derece, aslında yani sahada belki İsrail için dikenleri temizlediler de sahanın kendisi bomba dolu, yani mayınlarla dolu. O yüzden ne olacağını hiç kimse kestiremez. Açıkçası e, oluşum ya da yeniden kurma anlamında perde yeni açılıyor. Henüz bir şey olmuş değil. Bir kere yeni bir düzen kurulmuş değil. Düzen kurmak istikrar için önemseniyor ama nasıl bir düzen olacağı her şeyden daha da önemli. Suriye çeşitliliğiyle bilinen bir ülke. Bu kadar çeşitli bir ülkeye nasıl bir elbise biçilecek? Bu her şeyin de ötesinde ve daha da önemlisi bu çok ciddi krizler, çatışmalara da yol açabilecek potansiyel olarak önemli meseleler. Colani yabancı bir konukla ilk basın toplantısını haliyle Fidan'la birlikte yaptı. Ankara'nın diplomasi e, dahil pek çok tecrübesini Şam'a taşımaya başladığını bu buluşmadaki detaylardan da görebiliyoruz. Colani de Türkiye'nin her türlü tecrübesinden yararlanmak istiyor. Bu yönde mesajlar veriyor. Başka şansı da yok aslında. Devrik lider Beşar el-Esad, Fidan'ın oturduğu koltukta son olarak İran Dışişleri Bakanı Arakçı'yı ağırlamıştı. Tabii onun koltuğunda da o meşhur bir oda var, kabul odası. O koltukta da Colani oturuyor. Colani'nin kendi oluşturduğu geçici hükümette bile resmi hiçbir sıfatı yok ama devlet başkanı gibi muamele görüyor. Bu temaslar e, bunu açıkça ortaya koyuyor. Sarayda, yani Halk Sarayı'nda ağırlıyor konuklarını. Colani ile görüşen heyetler nasıl bir Suriye istediklerini de tarif ediyor ve masaya bırakıyor bir şey, dönüyor. Colani'nin terör örgütleri listesinden çıkarılmaları ve yaptırımların kaldırılması çağrısı aynı zamanda Şam'la ilişkiler kuran e, aktörlerin, ülkelerin eline koz veriyor. Şunları yaparsan biz de seni kara listeden çıkarırız ya da yaptırımları aşama aşama kaldırırız diyorlar. Colani'nin açmazları, yani bu minvaldeki açmazları Suriye'ye aslında geçirilecek ya da geçirilmiş olan, şimdiden geçirilmiş olan kelepçelerdir diyebilirim. Fidan'ın Suriye tarifini de hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. Ee, Türkiye e, şu anda Suriye'de yeni yönetime bir anlamda rehberlik yapıyor. Bu rolü üstlenmiş durumda. Bu rolün başarısı için tabii ki bazı hassasiyetler öne çıkıyor ya da çıkarılıyor. Suriye'deki yani yeni yönetimin tökezlemesine izin verilmemeli her şeyden önce. Madem rehberlik yapıyorsunuz, mihmandarlık yapıyorsunuz, bunun çöküşü sizin de başarısızlığınız olacaktır. O yüzden buna izin verilmemeli. Ee, bir diğer hassasiyet, rejime karşı savaşmış milis güçleri arasında yeni bir iktidar savaşı kavgası başlamamalı. Bunun önlenmesi şart. Uluslararası meşruiyet son derece önemli. Bunun sağlanması gerekiyor. Yeniden inşa için yaptırımların kaldırılması gerekiyor. Bütün bu gereklilikler için de belli şartların Colani'ye iletildiğini anlıyoruz. Yani kapsayıcı hükümet bunun başında geliyor. Azınlıklara güven verecek önlemlerin alınması. Ayrıca Taliban gibi tecrit edilmemek için uluslararası alanda kabul görecek bir anayasa. Yani İslami olun ama Taliban gibi de olmayın deniliyor. Fidan'ın inceden inceye verdiği mesajlar vardı. Bunların, bu, bu mesajların bunları da bunları da içerdiğini görüyoruz. Aksi halde parya muamelesi gören bir Suriye'de efendi olmak Türkiye'nin de çok işine yaramaz. Gerçi Suriye'deki işte önlerine gelen fırsatı yeni Osmanlıcılık oyununa dönüştürmek isteyenler de var. Yani daha doğrusu bu yönde akıl yürütenler de var. Öyle hani akıl derken köşe yazarı ya da ekranlardaki üfürükçü uzmanlar, uzmanları kastetmiyorum. Şam Büyükelçiliğine, Büyükelçiliğine atanan geçici maslahatgüzar Burhan Köroğlu bir televizyon kanalında Erdoğan'ın Şam'a gideceğini müjdelerken şu ifadeleri kullandı. Suriye ile Osmanlı dönemindekine benzer bir ilişkiye sahip olacağımızı takdir ediyorum. Aynen bu ifadeleri kullandı. İslamcı müttefiklerine güvenerek Arap milliyetçiliğinin kalbine yürüyorlar ama paldır küldür gidiyorlar. Yani şimdilik görüntü bu. Dediğim gibi Colani'yi yoğurma ve yeni Suriye'yi şekillendirme işinde Türkiye başı çekiyor. Böyle bir rolü var. Bunun Suriye'yi Türklere kaptırdık diyen bazı Arap ülkeleri arasında yarattığı rahatsızlık da yavaş yavaş kendini gösteriyor. Fakat bu konuya belki daha sonra değiniriz. Bugün buna girmeyeceğim.
Fidan, Şam'da TİKA, Kızılay, AFAD ve özel şirketlerle Türkiye'nin kapsamlı destek taahhüdünü aktardı. Bir tarafta da en büyük ev ödevini masaya koydu. Dedi ki, Baas karanlığından kurtulan Suriye, işte Y P G, D A H'ı ve D A H'ı, D A H'ı da topraklarından inşallah temizleyecektir. Yani Colani de karşılık verdi. Dedi ki gerek bizim kontrolümüzdeki gerek Y P G'nin kontrolündeki bölgelerde hiçbir grubun elinde silah bulunmasını kabul etmemiz mümkün değildir. Ankara kendi bölge politikasını Şam'daki yeni yönetimin ajandasına bir şekilde transfer ediyor. İran'dan kopan, Hizbullah'a kapıyı kapatan ve İsrail'e düşmanlık vaat etmeyen Suriye'nin stratejik denklemlerindeki yeni yeri ya da tanımlanmış yeni yeri Türkiye'nin batılı müttefiklerini de bir şekilde memnun ediyor. Ankara buradan yakaladığı avantajı lehine çevirdi ve bunu kullanıyor. Ankara'nın yeni Suriye tarifinde elbette özellik yok. Suriye Demokratik Güçlerine ya da Y P G'ye yer yok. Bunun dışında herkes yeni Suriye'nin kapsaması, kapsama e, alanına girebilir ve bunlar zenginlik olarak kabul edilebilir. Colani'ye elini uzatanlar çoğulcu demokratik sistem tavsiye ediyor. Bölgedeki Amerikan müttefiki zorbalar bile, yani oradaki rejimler, krallıklar, hanedanlıklar vesaire hepsi şimdi yeni Suriye'ye demokrasi vaaz ediyor. Evet, Suriye yani bu kadar bedel ödedikten sonra işte özgürlüklerin garanti altına alındığı çoğulcu bir sistemi kuşkusuz hak eder, hak ediyor. Fakat H T Ş'nin tutturduğu yol oraya gider mi? Ee, yani aynesi iştir, insanın lafa bakılmaz diye de bir laf var. Colani'nin e, işte kabine üyeleri ve atadığı valiler Suriye'yi nereye götürmek istediğine dair yeterince fikir verdi, veriyor. Herkes bunların Mart'a kadar sürecek geçici yönetimle sınırlı olmasını umuyor, öyle istiyor. Fakat işte bir iş nasıl başlarsa öyle gider. on beş bin kadar savaşçısı olan ve İdlib'de zorbalık üzerine kurduğu Kurtuluş hükümetindeki kadrolarından başka da sivil, tecrübeli sivil kadrosu olmayan H T Ş bir şekilde açılmak zorunda. Başkalarına açılmak ve başkalarını içine almak zorunda. Ülkeyi yönetecek dediğim gibi insan kalifiye insan sayısı yok. Yani ya da çok az. Herkese ihtiyacı var. O yüzden en yakınındaki cihatçı örgütleri daireye alarak e, işe başladı. Bu aşamada kapsayıcılık olarak görmek mümkün değil bu atamaları. Dediğim gibi yani e, şeyden İdlib'den Halep'e, oradan işte Hama, Humus, Şam'a giderken yanında e, yer alan örgütlerin temsilcilerini, liderlerini vesaire atıyor. Colani cumartesi günü silahlı grup liderleriyle bir toplantı yapmıştı. Fidan'la basın toplantısında da bu toplantıya değindi. Silahlı grupları içine alacak şekilde yeni Savunma Bakanlığı'nın kuruluşunu pek yakında ilan edeceklerini söyledi. H T Ş başta olmak üzere İslamcıların ağırlıkta olduğu işte silahlı gruplar yeni Suriye ordusu olarak karşımıza çıkacak. Burada endişelenmek için çok neden var kuşkusuz. Peki sivil kadrolar, bir önceki programda biraz buna değinmiştim. Yeni atamalarla birlikte birkaç isme daha değinmek istiyorum. Tekrar olacak bazıları ama yine de fikir vermesi açısından bir zararı yok. Sukur el-Şam'ın lideri Ebu İsa el-Şeyh İdlib valisi oldu. E, Sukur Şam e, işte İslami cephede e, yer almıştı. Şeriat devleti kurmayı hedefleyen bir grup. Temsilci demokrasiye, temsili demokrasiye ve işte e, seküler sisteme karşılar. El-Kaide lideri Eyman el-Zevahiri'nin Suriye temsilcisi Ebu Halid el-Suri tarafından kurulmuş olan Ahrar-ı Şam'a da epeyce geniş yer ayrıldığını anlıyoruz. Vekalet Savaşı sırasında Türkiye ve Katar'ın desteklediği bir örgüttü Ahrar-ı Şam. H T Ş ile savaşmıştı ama sonradan müttefik oldular. E, kimler atandı oradan? Ahrar-ı Şam'ın liderlerinden Emir el-Şeyh Şam kırsalı valisi oldu. Ee, örgütün eski lideri Hasan e, Sufyan e, Lazkiye valiliğine atandı. Tartus valiliğine, Tartus valiliğine de Enes Ayrut atandı. Bu şahıs da H T Ş'nin fetva kurulunda yer alıyor. Ee, ve ayrıca şeriatın nasıl pratik bulacağına dair kafa yoran H T Ş e, üyelerinden birisi. Selefi cihatçı tanımına tam uyan isimleri işte Alevilerin bölgesine atadıklarını görüyoruz. Bu neyin aklı? Hem Alevilere can ve mal güvenliğiniz garantide olacak diyeceksiniz, hem de bu isimleri vali olarak o bölgeye göndereceksiniz. Hakikaten yani endişelenmemek mümkün değil. Cephetü Şamiye'nin komutanı Azzam Garip ise Halep valisi oldu.
Bu atama Türkiye'de çok heyecan yarattı. Çünkü yüksek lisansını Türkiye'de yapmış. Gizemli cihatçılardan biri Ebu El-İz Serakip takma adını kullanıyordu. Colani'nin Dışişleri Bakanlığı'na atadığı kişi ise Esad Hasan el-Şeybani. O da Türkiye'de iktidar çevrelerine biz kazandık dedirten bir isim. Yüksek lisansını Türkiye'de yaptığı için. Haseke doğumlu Kürt olduğu söyleniyor ama bu bilgi e, teyitli mi emin değilim. Yani sosyal medyadan gelen bilgiler bu yönde daha doğrusu. E, gizemli cihatçı tabiri onun için de geçerli. H T Ş'nin Şura Meclisi'ndeydi. İdlib'deki Kurtuluş Hükümeti'nde Siyasi İşler Dairesi Başkanıydı. E, H T Ş içinde Zeyd el-Attar adını kullanıyordu. IŞİD'in Suriye yapılanması olan Nusra Cephesi saflarındaki kod adı ise Ebu Ayşe'ydi. Savunma Bakanlığı'na kim atandı? H T Ş'nin önde gelen e, komutanlarından Hamalı Merhef Ebu Kus- Kusra. Ebu Hasan olarak biliniyordu o da. Ebu Kusra atandıktan sonra ilk mesajında Ankara'yı gayet memnun edecek bir açıklama yaptı. Dedi ki, Kürt halkı ile Suriye Demokratik Güçleri arasında ayrım yapıyoruz. Kürt halkı Suriye'nin diğer tüm bileşenleri gibi tam haklarını alacaktır. Ancak bölünme, federalizm veya benzeri projeler olmayacaktır. Suriye bir, Suriye birleşik kalacaktır. Evet, şimdi bu kabinenin önceliklerine dair de Suriye T V bir haber geçti. Habere göre yeni hükümet iç ve dış politikada hedeflerini, önceliklerini belirledi. Birinci öncelik, hedef İran'ın Suriye'deki projesini sona erdirmek, İran'ın faaliyetlerine izin vermemek. İkinci hedef, Türkiye'nin ulusal güvenlik kaygılarını gidermek, ayrılıkçı projelere izin vermemek. Dedikleri e, yani e, şu, hiçbir silahlı grup olmayacak, başından beri daha doğrusu söyledikleri, bütün gruplar, daha doğrusu silah taşıma yetkisi e, ve tekeli devlette olacak, devletin güçlerinde olacak. Peki Suriye Demokratik Güçleri için düşünülen çözüm nedir? Bu konuda e, net olarak hiçbir şey söylenmiyor. Sadece Suriye Devleti'nin e, tekelindeki, e, yani silah sadece Suriye Devleti'nin tekelinde olacak, hiçbir silahlı grup yer almayacak. Yani daha doğrusu hiçbir silahlı grubun kalmasına izin verilmeyecek.
Suriye Milli Ordusu gibi e, peki S D G sisteme entegre edilecek mi? Yani Fidan'ın yol haritası tam tasfiyeyi öngörüyordu. Zorla, peki zorla silahlandırma mı yoksa uzlaşarak yani bir entegrasyonun yolunu bulmak mı? E, Türkiye bu konuda ne diyor? Eğer uzlaşma olmazsa yeni Suriye Ordusu Fırat'ın doğusuna savaş mı ilan edecek? Şimdi tabii buna karar verirken A B D'yi de göz ardı edebileceklerini zannetmiyorum. A B D yaptırım tehditleriyle fren yaptırdığı için Kobani askeri harekat rafa kaldırıldı. Evet, çatışmalar devam ediyor belli yerlerde fakat sonuçta bir kara harekatı bekleniyordu. Bunun olmayacağı, olamayacağı görüldü. Sonradan Fırat'ın doğusunda S D G'yi bitirme görevinin artık yeni Suriye yönetiminde e, olduğu da belirtildi. Fidan bunu birkaç kez açıkladı. E, bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki asker sayısını dokuz yüzden iki bine çıkarmış durumda. Yani bir anlamda henüz buradayız, bir yere gitmedik deniliyor. Erdoğan da Fidan da Trump'ın Türkiye'nin hassasiyetlerine ve Amerikan çıkarlarına uygun bir karar alacağına inanıyor. Bu konuda da mesajlar son derece net. A B D'nin tutumu değişmezse Türkiye'nin yapamadığı şeyi yeni Suriye ordusu yapabilir mi? Yani buna tabii ki yanıt vermek lazım. Amerikan tutumu değişebilir mi? Bu da önemli. Potansiyel olarak evet değişebilir. Şam'ın stratejik tercihleri A B D'ye uyarsa, yani yeni Suriye'nin yeni istikameti, dış ilişkileri, ittifak ağı vesaire hepsi Amerikan yönetimi tarafından onaylanırsa, benimsenirse NATO müttefiki Türkiye ile kavgalı olmaktan da vazgeçebilir. Yani Kürtler nedeniyle malum iki bin on dörtten beri sorunlar yaşanıyor. Amerikan Dışişleri Müsteşar Yardımcısı Colani ile görüşmeden sonra e, potansiyel bir değişime de işaret etti. Ne dedi? Dedi ki Suriye'nin kuzeydoğusundaki Kürtleri örgütlenmeye ve kendilerini savunmaya iten koşullar dramatik bir şekilde değişti. Yani bundan sonra artık kendilerini savunmaları gerekmeyecek demek istiyor ama bir taraftan da tablo hiç de öyle gözükmüyor. A B D yeni Suriye'de istediği garantileri aldığı zaman Fırat'ın doğusunda çatışmasız bir sıfırlama diyebileceğimiz yolu, hani yolun önünü açabilir mi? Ankara'nın tercih ettiği bir şekilde. Yani e, ben çekiliyorum, siz de S D G ile anlaşın ama bunu savaşmadan yapın diyebilir mi? Diyebilir. Fransa gibi birkaç ülke de, birkaç ülke dışında Avrupa'da da hava biraz değişmeye başlamış sanki. Alman Dışişleri Bakanı e, her ne kadar yani Kürtlere karşı savaşa e, savaşa ilişkin uyarılarda bulunsa da şöyle bir ifadesi var. Diyor ki Kürt grupları silahsızlandırmalı, Kürt grupları silahsızlandırılmalı ve ulusal güvenlik yapısına entegre edilmeli. Şimdi Kürtler Şam'a gidecek ortak heyeti belirlemeye çalışıyorlar. Henüz belirleyemediler. Kürt Ulusal Konseyi P Y D'den uzak duruyor. Kandil'deki kadrolar Suriye'de olduğu sürece herhangi bir şekilde Kürt Birliği'nde olamayacağını vesaire söylüyorlar. Ee, bu konuda e, Şeyh Mürşit Haznevi devreye girdi. Bunu daha önce aktarmıştım. Görüşmeler yaptı. Kamışlı'da e, babası Şeyh Maşuk Haznevi'nin adını taşıyan camide bir hutbe okudu. Sert mesajlar verdi. Malum babası iki bin beşte öldürülmüştü. Sufiler arasında etkisi geniş olan bir şeyhti. Şeyh Mürşit Haznevi hutbesinde silahlar, e, silah yoksa müzakerelerde başarılı olamayacakları mesajı verdi ve S D G'nin e, işte kırmızı çizgi olduğu vurgusunu yaptı. S D G sizin silahınızdır, vazgeçilmez kırmızı çizginizdir ifadelerini kullandı. Kürt kaynaklardan aktarıyorum bunu. Yani bu ifadeleri kullandığını Kürt kaynaklar söylüyor. Fakat S D G zor bir viraja giriyor açıkçası. Önümüzdeki bir iki ay son derece önemli. Bu bir iki ay hem geçiş, yeni geçiş yönetiminin teşekkülü, kapsamlı geçiş yönetiminin teşekkülü açısından kritik bir süre, hem de Amerika'da Trump koltuğa oturacak, onun da etkisi olacak sahada. Mazlum Abdi silahları bırakmadan Suriye Demokratik Güçlerinin bazı özelliklerini koruyarak Suriye ordusunun parçası olabileceklerini, bunu yeni hükümetle konuşmaya hazır olduklarını söylüyor. Bunu son olarak France yirmi dördün Arapça kanalında dile getirdi. Bu açıklamalardan bir nevi özelliği koruyarak, özelliğini koruyarak, yani özelliğin belli ölçüde özelliği koruyarak demek lazım. Yanlış ifade ettim. S D G'nin Suriye ordusuna paralel varlık göstermesinden söz ediyor. Bunu istediklerini anlıyoruz. Pek çok taraftan yeni Suriye için işte ulusal konferans çağrısı da geliyor. Kürtler de e, işte burada yer almak istiyor belli ki. Durziler de benzer şekilde bir çağrı yaptılar. Yani yeni anayasa için işte kapsa, herkesi kapsayan bir konferans istediler onlar da. Colani de ulusal konferans hazırlığı yaptığı izlenimi verdi. Bu konferansta Türkiye'nin kırmızı çizgilerine girenler katılabilecek mi? Şimdiden hiçbir şey bilmiyoruz. Colani ulusal diyalog çerçevesinde Hafız Esad ve Beşar Esad döneminde Dışişleri Bakanı olan Faruk El-Şara ile görüşmüş. Gerçek adı Ahmet Şara olan Colani uzaktan akrabası olan Faruk El-Şara'yı evinde ziyaret etmiş.
seksen beş yaşında yanılmıyorsam. Onu Ulusal Diyalog Konferansı'na davet etmiş. O da bunu kabul etmiş. Faruk El-Şara, oğul Esad döneminde devlet, devlet başkan yardımcılığı görevinde de bulundu. Babasının döneminde Dışişleri Bakanı'ydı. Sonra oğlunun döneminde devam etmişti. iki bin on birde gösterilerin bastırılması konusunda Esad'la ters düşmüştü. iki bin on üçte de Baas Partisi'nden ayrılmıştı. O zamandan itibaren de ev hapsinde tutulduğu söyleniyordu. Colani'nin dedesinin erkek kardeşi Faruk El-Şara'nın teyzesiyle evliymiş. Bu bilgiler de Arap kaynaklardan geliyor. Eski Baasçı Şara, eski IŞİD militanı Şara ile buluşuyor. Yeni Suriye'nin kodları böylelikle yeniden yazılıyor. Evet, Suriye ezber bozmaya, biz de izlemeye devam ediyoruz. Şimdilik bu kadar. İzleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.